Arkadaşlar Roblox sezonundan sonra FIFA sezonuna da geldik. Şu an Minecraft bitmek üzere. Brawl Stars'ta Roblox'ta son son dört tane sezon açmış olabilirim. Hepinize dostlar, ben Bekir dört yüz elli altı. Şu an kendimi zannetmeyeyim. Hmm. Arkadaşlar FIFA oynuyoruz. Bu kanalda artık FIFA videolarını hemen bitireceğim. Diğer hesabımda Maradona var. Bu hesabı o kadar açmadım. kırk bir dakika oldu, iki dakikada lan. Hadi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz abi sen sen abi sen niye böyle videolar atıyorsun ve kanalını niye açamıyorsun? Arkadaşlar benim üç kanalım var. Hangisi de yetecek? Örümcek adamı mı yetişeyim? sıfır sıfır bir mi yetişeyim? Bunu mu yetişeyim? Kime yetişebilirim? Hepsini alsam benim arkadaşlar merhaba böyle yapamam. Oh be. Özlemişim. Uzun zamandır da giymiyorum. Kaç senedir giymiyorum lan ben bu oyunu? Üç sene oldu. Ya. Arkadaşlar Mustafa Dinozor kanalına, Bekir dört yüz elli sıfır sıfır bir kanalına, bu kanala ve Örümcek Adam'a abone olmayı unutmayın. Şu an takımda sen olsun, ben tamam hepsini tanıyorum. Diğer takımda ne oluyor? Hmm. Arapas. Arapas. Pas diye adama geldi. Şimdi nasıl alacağım? Derken bir aldı. Tamam işte Osman. Osman buradan gelmez. Osman Osman şut. Çıkarttı. Şut. Sara. bir iki sıfır. Sara. Osman'ın attı. Sonra dokuz numara. Bir vurdu. Burada arkadaşlar oyunda şimdi defansları ortaya getiriyorum. Hoppa adamdan o aldı şu an topu. Ara pas. Şey kimde? O zaman. O zaman. Osimhen.
Arkadaşlar Osimhen de attı. Bakın oraya topu bir şey atıyor. Bak adamlardan bir pas. Bir tam düz üç arasından vurdu adamı. İlk golü, ilk golü iki Barış atmıştı. Doğru Barış. Şimdi Kara. Defans. Ara pas. Yıldız. Yıldız Kara. Ara pas. Osimhen, Osimhen. Top da. Aa, Osimhen dışarı attı ya. Hoppa. Şut. Gelmedi top. Şu an kime gelsin? O bizim sana. Sana sonra. Dur artık isimleri gel bir aşağıya. Şöyle vurdu. Başarılı. Son son. Abim de her bir üç gol ne attı lan biz? Şimdi arkadaşlar dakika bitmeden Galatasaray Galatasaray vurdu yine gol diyor. Hep gol okumuyor. Bak aldı topu. Ara pas. Yukarı vuruşu. Bak. Açan işleri isteyeyim ya. Arkadaşlar şu an beş dakika olmuş. Videolar bir şey durdu. Biraz midemde bulunuyor. Bundan Ronaldo çıkartacağız çünkü. Bundan beş yüz iyi. Fena da değil. Neyse sen. Yani tamam. Dur bir dakika lan. Lan orada kim var? Lan zaten şu an. Durun arkadaşlar. Şu futbol yerini giyeyim. Ne vardı ya onda? Şurada ne var? Tamam. Gel.
Yok. Bir de alayım mı? Ben bir bir araç dedik altın. Altın futbolcuymuş. Sen zaten aldık. Kardeşim bir çıkalım. Kurgu giyeceğim. De. Ne var ki şimdi? Al, al. Ne yapacağız ki ya? Yeni futbol saati gibi. Tamam. Arkadaşlar videoyu burada biraz keseyim. Ben şimdi biraz bunlardan oynayıp pas şey kazansam biraz arkadaşlar iç sesini yaptı şu an. Dur bir dakika. Toplarımız devam. Olmuyor. Arkadaşlar şu an gerçek maç gibi yapsam bunu. O Türk takımına İngiliz kim yenerdi? Fenerbahçe özür dileyim ama Galatasaray, Galatasaray'ım. Ben Galatasaray'ım ama sen Türk takımlar kardeşimizdir. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon Spor kardeşimizdir. Diğeri de az sevdiğimiz kardeşliğimizdir. Ama olsun. Burada arkadaşlar bu, bu videoyu seyredenlere biraz özür dilerim hepinizden gerçekten. Bizim takımdan yine aynı kişiler. Onun takımında hı, farklı kişiler ama takımlar. Sıra bizde. Santa. Arapaş. Osman. Osman koşuyor. Osman. Osman aldı. Arapaş verdi. Sıra kimde? Hoppa. Tuttu. Hoppa hoppa. Hemen. Hemen. Arapaş. Hemen. Şut. Hoppa. Hadi geçeriz bunu. Hoppa. Torreira. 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 Go. Hayır. İki dakikada. Adamlar vurdu. İkinci dakika. Belki arkadaşlar videoyu on dakika sonra on dakika sonra kesebilirim. Şut.
Hadi olmaz. Şimdi videoyu keseyim arkadaşlar. Hadi bir dakika daha uzatayım, sonra keseyim. Zaten az sürmüş. Hadi Leminan. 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 Hadi Leminan. Sana güveniyorum aslanım. Bu. Bu da arkadaşlar artık diğer kanalımda bütün futbol takımlarının e, ma maçlarını yapacağım. Yani değil, Galatasaray Fenerbahçe maçında değil. Onun YouTube videosunu açacağım. Ya, arkadaşlar video bitmek üzere. Hala bunu biz bir gol atamadık ya. Hoppa. Hadi on dakikadayım. Bir dakika daha uzatıyorum. Bu bir gol attı ya senin ben Arap. Şuna, ah. Hadi Torres sen buraya geçersin. Hadi aslanım. Vur. Gol. Bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.